Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kuzu göbeği kavurması yapacağız sizlerle. Bunu paylaşıyorum. Şöyle bir küçük esinti var bahçemizden. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle malzemelerime geçiyorum. Çok az bir kaşık yağım var. Şöyle yıkadım güzelce 4-5 sefer. Yarım soğanım var. Onu kavuruyorum öncelikle. Biraz kavuruyorum hemen. Sizler iyisiniz umarım. Ben çok seviyorum bunu ya. Sizler de yapıyoruzdur da bir de bu tarifle yapın bence. Sarımsağım var 2-3 diş. Baharatlarım. Bayağı kavruldu artık soğanlarım. Sarımsağı ekliyorum. Şöyle mantarlarımı ekliyorum hemen. İyice suyunu bıraktı artık. Suyunu çekene kadar kavuruyorum. Şöyle yeşil kırmızı biberim var. Suyunu artık çekti komple. Tereyağı ekliyorum. Tereyağı gerçekten çok mükemmel oluyor. Bir iki dakika daha kavuruyorum. Biberlerimi ekliyorum. Biber az koydum. Gerçekten lezzetini alabilmek için daha da koyabilirsiniz aslında. Biber de yakışıyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu arada. Desteklerinizden dolayı. Olmak üzere artık. Baharatlarını ekliyorum. Sadece karabiber, tuz ve kırmızı biber ekledim, az bir şey.
Şöyle yumurtalarım var 3 tane. Onları ekliyorum. Yumurtalı özellikle çok güzel oluyor bu. Hoşçakalın dostlarım. Görüşmek üzere.